Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte tam 15 adet Brawl Stars kartı açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi masada tam 15 tane aldım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup zil açmayı unutmayın ve hemen ilgiyle başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yeni sezon diyor. Bakalım. Bunlar herhalde ranklı çıkıyordu arkadaşlar. Evet, Byron'la Carl çıktı ama abi şu kartın güzelliğine bakar mısın ya? Bak şuna. Şuna bakar mısın abi ya? Öyle görüntü koyuyorlar ki. Bir dakika. Devam. Evet, Edgar'la El Primo çıktı. Çok güzel yine abi, baksana. Bu arada arkadaşlar artık bakkalda ya ve bu hangi kartlarda burada var mıdır ki göstereyim. Burada yok yani, bu 2025 yeni futbolcu sezonu kartlarını açmıştık ya. Ya onlarda var ya bu Brawl Stars kartlarında ya da Clash Royale var abi. Kutularca Clash Royale kartı var. Evet, Penny ve Pearl çıktı. Oğlum hocam bunda Buzz Lightyear var mıdır lan? Crow'la Daryl çıktı. Buster'la Buzz çıktı. Buster Buzz. <laughs> Gözüm bir şey oldu ya. Oo. Sende 9 rütbe çıktı. Bak. Shelly'de bir rütbe çıktı abi. Shelly'nin fotosu daha efsane, bak bak. Doğru abi, eski kartlar hiç kalmadı. Gerçi internette var arkadaşlar. İnternette bir ara böyle kutu alırsam açılım yaparız.
Anne. Ben bir şey
Grey'li Griff. Grey Griff abi. <laughs> Niye abi böyle benzer isimler koymuşlar ki bu karakterlere?
Evet, yine Edgar, El Primo. Yine Crow Darryl. Byron Carl. Kaç tane kaldı abi? Şöyle bakalım. 4 tane kaldı bu. 11. <coughs> Ay yine Byron Carl çıktı abi. Aynıları çıkmaya başladı. Hocam bu ya şöyle Meg falan çıksın ya ne bileyim. Yine Byron Carl. Aa, Byron Carl çıkmaya başladı. 13. Cücü kart. Ya abi ya güzel ya Meg, Surge, Jean, Mortis. Aa, Hank'le Jacky çıktı. 14. abi. Hank'le Jacky çıktı gene. Ve 15. sonuncu kartımız. Size doğru açacağım. Ha, bakmıyor. Şöyle bakın. Ya Hank'le Jacky çıktı gene. Yırttım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu videoda ne mi yaptık? İşsiz gibi oturduk, Brawl Stars kartı açtık. 15 tane. Ve evet yani bayağı bir yeni karakter çıktı ama çoğu aynı yani. Şöyle göstereyim bayağı. Burada yine bir 30 tane. Evet. Şurada 30 tane var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha çok kart açılımı istiyorsanız like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.